Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine daha demin ee, U F C Mobile'de maç videosu çektim. Şimdi karşı atak çekeceğiz.
Ama zıpla, yere atlarsan zıplama.
Ve başlayalım. Osimhen. Ah be.
Başım içinde, içimde sıkıntılar, oynamaya
Suarez.
Osimhen ve gol.
zıplar.
Osimhen.
Yine seviyorsun, başım çok eğleniyor.
Osimhen olmadı. Kaka. Kaka.
Eğleniyorsun. Evet, gördüm sen.
Osimhen. O gelişine değil. Sanchez.
Hiç atla.
Osimhen abi yapma ya.
Nerede tamam.
Kaka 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 kaka.
Yere atlama, tamam mı? Dur, Nilay'ın şarkısını açalım mı?
Osimhen değil. Sanchez. <gasps> Osimhen, Osimhen. Bu ne ya? Zeynep için biraz sessiz. Ricard. Oğlum bu ne?
Hemen açayım Nilay'ın şarkısını.
Ara pas. Osimhen yapma.
Hayır.
Sanchez. Sanchez. <gasps> Abi bu ne?
Beraber açacağız, beraber. Tamam.
Grealish. Oğlum benim hiç fırsatım yok ama ya.
Nilay şarkısı.
No.
Ben sana göstereceğim ama.
No. Abi benim hiç fırsatım yok.
Ben sana.
Hayır. Sanchez. Sanchez.
Hadi Nilay'ın şarkısını açalım.
Grealish. Abi yenildik ya. Yenildik. Arkadaşlar hemen bir tane daha gelecek.
Kapatma.
Kapatmayacağım zaten. Arkadaşlar beş iki yenildik. Şimdi diğerine geçeceğiz. Zeynep'ciğim bir de bunu mu açtınız ya?
Evet.
Arkadaşlar hemen ikincisine.
Ben dans edeceğim.
Gönder.
Attım istek.
Başım çok eğleniyor.
Bir tane daha.
Bu arada ben kendisi kuzeni oluyorum. Zaten tek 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 maçta söyledik.
Ha ha ha. Eğleniyorsun de. Bakıyorum sen de kaldım toprak.
Zeynep bir durun ya.
Şarkı dinliyorlar.
Sen git. Sen git.
Ya video çekiyoruz ya.
Bak bak
Oğlum.
toprak içinde.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Burada şarkı dinliyoruz.
Eğleniyorsun sen de.
Sessiz bir ortam bulamadık.
Nasılsa ki ben de.
Ha buraya geç oğlum. Baya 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 baya.
Osimhen, Osimhen, Osimhen.
Suarez. Orta sahada.
Sanchez.
Hadi seçer misin?
Suarez. Suarez, Suarez.
Seç bir tane şarkı.
Osimhen. Şu bir.
Hile.
Evet. Tamam, ortayı cebine iç cebine koy, iç cebi var onun.
Ben geçeyim.
Olmazsa.
Of.
Aha. Yan cebine koy, yan cebi büyük ama.
Of. Hayır. Grealish. Oy ne sıyrıldı? Grealish. Grealish.
Bunlar
Grealish. Ricard.
Tren şarkısı ister misin?
Grealish. Voley voley abi voley abi voley. Daha ne yapayım ben? Osimhen.
Nasıl ben
Osimhen. Ha, nasıl kaçırdın?
güzel.
Dur.
Hadi.
Hay gole bak gole. Abi ben atıyorum o da atıyor.
Oğlum yapma düşersin. Bozulur, bozulur ama.
Baba elektronik
Grealish.
Bozulur ama.
değil ki.
Sanchez. Kaleci öyle bakıyor.
Bozulur bozulur ya.
Kaka. Kaka.
Düşer, ayağın boşa gelecek şimdi düşeceğim bak.
Suarez.
Ayağın boşa gelecek şimdi düşeceksin kenara bak.
Osimhen.
Çok
Osimhen.
çok güzel video. Çok eğlenceli.
Allah, Grealish.
Evet.
Var mı lan millet içinde?
Biraz <laughs> parmağım bile.
Ben de.
Vay be abi demek öyle.
Hayır yok.
Ver, veren varsa bir abi haberin olsun yani.
Osim. Hayır. sekiz beş yenildim.
Vermezler o kadar.
Hayır.
sekiz yedi.
Veren varsa ben altı lira aşağı vermem kesinlikle.
Arkadaşlar bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Güzel güzel gidiyor. Arkadaşlar boyaları göreceğiniz videoda.
Tekrar yemeğe şey yap.
Hemen atarız.
Ya vallahi bizim orada seni yüksek.
Atarız. Kapak fotoğrafı da yaparız buna.
Tabii tabii.
Beraber tabii.
Ya pahalı abi pahalı araba alırsan ayrı mesele. Sultan'da sonra bin liranın üzerinde şimdi.
Abi benim fırsatım niye az ya?
Demek ki herkes zengin olmuş yani. Herkese para var demek ki.
Benim canım daha fazla çünkü.
Ben de Tucson istiyorum.
üç bin sekiz abi. Peugeot üç bin sekiz. Hem yakıtı iyi hem de çok güzel.
Peugeot arabası babam almaz.
Gel gidelim.
Peugeot araba alsana üç bin sekiz.
Hadi zıplayalım.
Arkadaşlar sonunda sessiz bir alan bulduk. Gel buraya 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 buraya. Sessiz bir alan bulabildik. He başladı mı? Başlamış. Grealish yapmaya. Neyse. Hadi. He Grealish Grealish. Ya abi. Grealish. Abi bu ne ya? Benim hiç fırsatım yok. Allah ya. Heh tamam Grealish Grealish. Grealish. Bu kadar basit.
Video.
Ricard. Grealish. <gasps> Gole bak gole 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 gole.
Tamam izleriz videoyu.
Osimhen. Grealish. Kaleye. Ha, attın mı sen bir tane? Osimhen. Oğlum Osimhen çok kaçırıyor.
Bomba.
Grealish.
Günaydın.
Günaydın eniştem. Eniştem. <laughs> Hadi gelin geçelim. Oo sessiz bir oda. Bir, bir el daha atarız ya. Güzel güzel. San Sanchez sen neymişsin be?
Sen için.
Aç. Simhan. Tamam teyzem. Hayır ya.
No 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 no. Ah.
Bu sefer yendi ya.
Of. Oh. Simen.
Tebrikler.
Abi ne kaleci ya. Neyse. Hemen bir tane daha. Güzel sarıyor sarıyor sarıyor.
Hemen bir tane daha sonra video yükleyecek.
Hemen bir tane daha sonra yükleriz. <clears throat> Kapak fotoğrafı da hazırlayalım buna. Nasıl bir kapak fotoğrafı hazırlasak acaba?
Tamam. Kapak fotoğrafı sizin için olacak. Özel benim, benim fotoğrafımı görün diye. Bundan sonra Brawl Stars videosu da gelecek. V S Brawl Stars.
Evet.
Dynamic V S falan.
Gelir. <clears throat> De ikimiz atar mıyız bilmiyorum. Ben atabilirim. Eğer, eğer siz bize gelirseniz belki.
Yok burada oynayacağız. Sen de oynayacağız.
Hmm, Kaka. Kaka verdi. Verdi. Grealish. Nasıl? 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 Nasıl ya?
Evet.
O Simen.
Enişte. Kaç gen takımın var?
yüz dört. Video çekiyoruz. YouTube kanalım var yani benim.
yüz yedi.
O Simen. bir.
Talisca.
Rafa Silva. O Simen.
Bak.
Ah be. Ah.
Talisca gelir mi? Bende ne var biliyor musun?
Aga.
Arkadaşımda ne var biliyor musun?
Ne?
UEFA topu var orijinal. Decathlon'dan aldı. Decathlon'u biliyorsun değil mi?
Biliyorum oğlum. Bilmeyen mi var Decathlon? Abi şu Osimhen'e atmayın top bir daha ya. Ayaksız yemin ederim çöp ya.
Uf! Abi bir plase vurdum çataldan vurdum.
Simen. Osimhen.
Atmayın dedi, şimdi Osimhen gol attı.
Sanchez. Ah! Direkt. Hocam penaltı. Osimhen. Zeynep'ciğim geldiniz buraya. Biz sizden kaçıyoruz. <laughs> Bir gol atmışız.
Dört dört tane oldu.
Biz yaparız. Ah be. Neyse. Ne? Abi süre bitmişti ama ya.
Yes! Son dakika, son dakika, son dakika.
Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.